Ama meslektaşlarınız da sonuçta ömürlerini e, bu mesleğe adamış e, değerli bilim adamları da var. E, yedi virgül iki üç olacak diyenler. Siz yanıldıklarını düşünüyorsunuz anladığım kadarıyla. Nerede hata yapıyorlar sizce tam olarak?
yedi virgül iki. Evet, onu söylüyorum. Çok güzel. Bravo. En can alıcı soru. Şimdi daha evvel yüz seksen kilometre fay kırılacak. Hepsi çöp atıldı. yüz on kilometre Yeşilköy'den başlayıp Gaziköy'e kadar gidecek çöpe atıldı. Çünkü Silivri e, Marmara Adası'nda Tekirdağ Çukuru'nda altmış kilometre fay kırıldı. Keza bin sekiz yüz doksan dörtte e, Çınar Çukuru'nda altmış kilometre kırıldı. Geride elli kilometre bir fay kalmıştı. Fakat elli kilometre alan kalmıştı. Armijo gemiyle gelip bunu inceledikten sonra büyük bir e, eleştiri aldı ama Naci Görür e, TÜBİTAK Başkanı olarak Armijo'nun dediğini açıkladı. Dedi ki Marmara'da kırılmayan fay elli kilometredir. O da en fazla yedi deprem yapar. Şimdi bu, bunu aldığı ama ben hemen itiraz ettim orada. Çünkü Silivri'de bu kırılan fay ile Kumburgaz'daki fay otuz beş kilometre. Aralarında on kilometrelik boşluk var Çekmece açıklarına. Ondan sonra avcılar açıkları olan avcılar sırtını kesip adı Yeşilköy'e kadar giden bir fay daha ekliyorlar. Dolayısıyla bu faya otuz kilometre faya otuz kırk kilometre bir fay daha ekleyerek yedilik deprem yapıyorlar. yedi onda ikilik.
Hı hı, hı hı.
Ama orada biz batimetriyle, hatta bunun üzerine iki bin yirmide kitabı da yazdık. Bütün bu depremlerin olduğu yeri de gösterdik. Olacağını da gösterdik. Orada fay ölü. Adalar fayıyla bir ölü fayla buradaki e, aktif fayı birleştiriyorlar. Ara, ama Çekmece'nin önünde on kilometrelik bir boşluk var. Bu depremde de bütün artçıların dizilimi, daha doğrusu şiddetin dizilimi Çekmece'ye geliyor. Çekmece'den kuzeye doğru gidiyor. Yani e, Büyükçekmece'den Yeşilköy'e doğru giden e, bir fay yok. Ama onlar bu fayı ekleyerek yedilik deprem yapıyorlardı.
Evet.